Balam,
Osman'ım, Osman Bey'im. Cenab-ı Hak dualarımı kabul eyledi. Senden başkasını Kayı Bey görmeye yüreğim dayanmazdı.
balam. Gayrı sen de Kayı Hatunlarının başı olacaksın. Lakin senin işin benimkinden daha zor olacaktır.
Niye öyle dedin Osman'ım?
Dündar emmim ve savcı ağabeyimi zapt etmesini bilirim. Lakin Hazal ve Lena Hatun'la nasıl baş edeceksin?
Merak etmeyesin. Selcan Hatun onların hakkından gelir.
Selcan Hatun'un nasihatlerini iyice belleyesin. Bu gece gelip sana iki kelam edecektir.
Osman Bey'im! Targun Hatun ve İnal Bey destur isterler.
Veda edeceklerdir. Gelesiniz.
Beyliğin kutlu olsun Osman Bey.
Sağ olasın İnal Bey. Buyurasın. Selcan yenge,
Osman Bey'im.
sen de buyurasın.
Sen beni esaretten kurtardın. Sana vefa borcum vardır.
Sen bize pusat çekmeyerek kendi hürriyetinden vazgeçtin. Gayrı seni kurtarmak bizim vazifemizdir.
Kızım Targun'la nikahlanacağını duydum.
Kumanlarla kayılar arasında akrabalık kurmak en doğru olanıdır.
Siz bu gece de misafirimiz olasınız. Bunları daha sonra konuşuruz.
Doğrudur. İki boyun töresine uygun düğün toyu yapmak gerekecek.
Osman Bey, babamla konuştum. Müslüman olacağım. Buna bir mani var mıdır?
Elbette bir mani yoktur. Geciktirmekte bir mahsur vardır. Selcan yengem, kelime-i şehadeti ve İslam'ın esaslarını sana öğretecektir.
Elbette kızım. Sen yeter ki iste.
İsterim elbette.
Osman Bey, bize müsaade.
Müsaade sizindir İnal Bey.
Bu Targun Hatun'un oyunu bitmemişe benzer Osman Bey.
Balım, Selcan yengemin sana anlatacakları vardır. Ben de Alplerin vaziyetine bir bakayım.
Gel bakalım kızım. Gel.